Arkadaşlar Minecraft Pocket Edition e, sıfır e, on üç arkadaşlar. sıfır on üç arkadaşlar. <clears throat> sıfır on üç arkadaşlar. beş mi altı galiba. İhtimal altı idi galiba ya. Hızlı hızlı çektiğim için unutuyorum ya. Şuradan bir chest niye açılmadı? Çünkü geliyorum. <clears throat> Tamam. Evet. Şimdi. Kapat. Bu bölüm arkadaşlar bir tarla içine yine girmek istiyorum. Tarla. Ah, şurada bir sulu mekan var. İşime yarar. Mavi yarar. Sulu mekanları severim. Çapa yapmam lazım ama. <clears throat> Hmm, hemen bir çapa yapalım ha. Evet. Daha yanlış yaptım ama olsun. İçinden geçtim. Kapatayım. Kapandı mı? Açıldı mı? Kapandı. <clears throat> Şimdi abi tarla nerede var sulak alan ya? Şurada da oraya tarla yapılır mı be? Ulan be. Buraya tarla yapılır mı? Ah. Buraya yaptım yanlışlıkla. Abi bunu böyle yaptık. Hoş. Ama yapacak bir şey yok. Çok kısa ya. Niye bu kadar kısa ki? Restoranlara alakalı bir şey yapmıyoruz ki. Eğer olunca sanırım değiştireceğim. Arkadaşlar.
Şunları şöyle de alalım. Şimdi tohumlarımızı almaya gidelim ama akşam oldu ve şu etrafındaki ağaçları keseceğim. Yanına yapmak isterdik ama ee, olmuyor. Ben değil şekil kapatacağım ha. <clears throat> Kapatsam olmuyor. Çok kasıyor yine. Umarım. Ve arkadaşlar kontrolsü açan chest'e şu anda ne koyabileceğimiz hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Önemli demir memiri koyacağım. Yani şu anlık demir koyabilirim. Demir bulursak. Tamam. Şimdi şu şuraya koydum ben tohumları. Azıcık da olsa tohum koymuştum. Üç tane var ama. Birazcık da tohum toparlamak gerekiyor bence. Böyle düzgün sulak alan yok ya. Tek şurası var. İskeletler zarar vermiyor zaten ona. <clears throat> Kastım. Kastım. Atacak mı? Atacağım mı artık beni oyundan? At artık yani, at. Atacağını biliyorum. Ama niye atmıyorsun? Atacaksın ama niye atmıyorsun? Ben seni böyle beklemem gerekiyor keyfini. Hayır. Çıkmayız. Hadi gidelim tekrardan. Bug oldu. Spider'a doğru yürümek. Küçük küçük. Fail is fail. Fail fail ne? Fail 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 tamam. Bu demek gerekliydi. Öl seni şey. Seni seni sen nasıl gelirsin? Lan. Sen nasıl gelirsin dedim ama. Ani ben benim gelme hakkım var. Bunları böyle bu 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 bu.
Da. Arkadaşlar ya. Bence serimiz güzel gidiyor ya. Sıfırıncı Survival. Ve meden mi? Meden. Teşhis mi mi? Teşhis mi? Taş kazma. Ama bu maden mi değil. Kömür var sadece. Kömürleri alayım. İşime yarayacak. Ha, işime yarayacak. İşime yarayacak. Çok işime yarayacak. İşime yarayacak. Çak çak. Evet, server lagını da burada görüyoruz. Server lagı, server bug'ı, server. Server. Server ne ya abi? Server diyenleri hiç sevmiyorum ben. Server ne? Server. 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 Çok saçma değil mi? Server. Okunuşuyla okunmuyor. Okunuşuyla okunmuyor ya. Evet, böyle deyince de çok saçma oluyor. Yazılışıyla okunmuyor. <laughs> Okunuşuyla okunmuyor ne lan? Yazılışıyla okunmuyor. İngilizce. İngilizce ne? P V P. Mesela P V P diyenleri de istiyorum. P V P ne Allah? Allah Allah için ya. P V P. P V P yani şekil olun birazcık. Şekil İngilizce aldım bunu aldım. Evim zaten altı gözüküyor Allah Allah. <clears throat> K R P R. K R P R diyen. K R P R'den yoktur lan. Ama Stripper diyen varsa abi valla. Bir yandan görsün gitsin Stripper. Stripper <laughs> çok gülünç geliyor zaten kulağa da. Creeper. Çok şekilli ama çirkin. Güzel duruyor, duruyor bence. Creeper. Ne yapmak için gitmiştim ben? Ha, kömür saklamıştık değil mi? Bir buraya geldik. Şimdi ne yapalım abi biz? Abi bizim bayağı bir be. İkinci kata başlayacağız yakında ama başlamadık daha. Ama bizim maden bulmamız gerekiyor ve çubuğumuz var mı? Çubuğumuz var mı? Çubuk krakerimiz var mı? Çubuk. Sky Bedrock. Abi iki seriyle gidip göçüp gidiyoruz ya. Hangi seriye devam etmeliyim ha? Daha güzel bir seriler bulabilsem, daha güzel seri, seriler bulabilsem çok güzel olacak ama. Kat iki, onu denemeyi unuttum. Yine on iki dakikalık bir uzun şey çekeyim. Çekmek istedim uzun canım. Uzun çekmek istiyorum. O yüzden bana yani birazdan bitireceğim için dört dakika falan, dört beş dakika sonra bitireceğim yani. on dakikada yani o kadar küçümsenecek bir vakit mi? Lan. Giremedik ya.
otuz kere meşale yaptım. yirmi iki tane oldu. Vay lan. Görüyor musun? Köylü yüzünden kastım. Yavaş yavaş bir. Buraya kadar gelmiş. Dalga mı geçiyorum acaba ben? Yanları yok mu lan mı? Vardı diye hatırlıyorum he. Şurada hemen yanlarım hala varmış zaten. <clears throat> Boş boş gelmemişiz. Şöyle bir. Bak şimdi. Ah demir. Bak şimdi gel sonra ha demir dedim. Abi. Abi ne ya? Abi büyük ihtimalle ben iki parça değil mi? Yok ya. Bir sonraki bölümde çekeyim, çekeyim, çek, çekeyim ne ya? Çek, çekerim. Korktum lan, kuşun hareketten korktum ya. İki dakika sonra bitireceğiz arkadaşlar. Lan. Buradan geri gideceğiz işte. Şimdi devam ediyoruz. Devam edelim. Oh, damn. Iron Man olacağız ha yakında. Iron Man değil mi arkadaşlar? Iron Set olacağız. Yani çok değil aslında ama mesajı biliyor. Iron Man olmak. Iron Man, Iron Man, Iron Man. Müziği nasıl lan? Hmm, Iron Man miydi? Daha değişik bir şey mi? Hatırlamıyorum ya. Üç filmini izledim şahsen ama yani hatırlamıyorum. Hmm, Iron Man. Her yerden şey zannediyorum he. Enderman. Ender abimiz. Öl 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 öl. Git git git. Öl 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 öl. Öleceğim. Evet abi bu kadar aksiyon, action, aksiyon. Aks, aksiyon yeter abi.
Bu kadar aksiyon yeter. Aksiyon olmak da aksiyon olmaktır abi. Ne yapıyoruz oğlum biz ya? Görünmüyor ya, ben de bir kalbim kaldı lan. Yemek ye, yemek yemek. O zombiyle kapıştım, bir kalbim kaldı. Ben böyle oyun var ya. Çünkü kişilik testi yaptım, zombi çıktım ya. O da çok güzel. Fail is fail olduk. Abi on iki dakika olmuş. Şu madenden çıkıp bitireceğim. Çünkü madenden çıkamayabilirim. O demir. Görmemişiz. Güzel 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 demir çıkarıyoruz. üç dakika yapasak da yapasak diye. <laughs> Yapsak da bir okey, azıcık. Az, azıcık sıkıntı olur ama ya o ben çekiyorum, ben update abi. Ben ben çekiyorum, ben oynuyorum, ben yüklüyorum. Ee, o yüklenmezse çok beni game mode olayları başlar. Game mode'a geçti. Ama game mode'a geçip ben böyle direkt ısı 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 dışında yaparım. Abi. Önceden bayağı bir şey çekmiştim ben Survival yani. Minecraft oynamayı arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition oynamayı çok seviyorum. Çok en sevdiğim oyundur kendisi. Bilgisayarda bile G T A beşi bile G T A beşten bile çok seviyorum oyunu. Evet abi. Ve evet arkadaşlar. Çıkmaza mı girdim yoksa bana mı öyle geliyor? yirmi beş tane demir toplamışız. Ve ben buralara hiç gelmedim. Şu tarafa gideceğiz, şu tarafa tamam. Umudumu kaybetmeyeceğim. Ah, koydum şeyler ama koyamamışım hiç. Ne yaptım ben? Ha, oha lan. <laughs> Sadece dokunarak yol yaptım. Hiç gör görmeden bile olmuş. on dört olmuş abi. Abi birazcık test amaçlı. Abi, tamam bitirelim. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye. Bye bye. Bye bye arkadaşlar.